Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi çok hoş, çok güzel yeni sezon diyebiliriz. Şal modeli anlatacağım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Tam çeyize yakışır. Harika bir model. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 4 sırada bir kendisini tekrarlıyor ama ilk 4-5 sıra oturtacağız arkadaşlar. Modeli oturtacağız. Ondan sonra 4 sırada bir desen dediğim gibi kendisini tekrarlıyor. Angora ip kullanacağım arkadaşlar. Angora iple öreceğim. Tığ olarak ise şöyle göstereyim. 2 numara 2 milimetrelik tığla öreceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. İyice 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Bu oluşan yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektim. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Trabzanların boyunu hafif uzun tutuyorum gördüğünüz gibi. Baştaki zincirle birlikte 4 trabzan kabul ediyorum. 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 4 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet, ilk sıramı tamamladım. 4 zincir çekiyorum. Bir sıra geçti. 2, 3, 4. Çevirdim. Burada kenarda artırma yapmam gerekiyor. O yüzden artırmalarımız kenarda olacak. Hemen ilk trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Zincirle birlikte 3 olmuş oldu. Tığıma doladığım sıradaki trabzanın tepesine trabzan. Her birine bir batarak ilerliyorum. Evet, 3, 6 tane trabzanım oldu. Tığıma doladım. Buradaki zincir yuvasına da 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. Karşımda trabzanlarım var. Her birine bir batıyorum. Evet, son zincirimin tepesine trabzanımı yaptım. Burada da artırma yapmam lazım. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Şöyle göstereyim, bakın bu tarafta da 3, 6, 7, 8 trabzanım oldu. Sağda da 8, solda da 8. Bir üst sıraya geçmek için 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Çevirdim. Yine artırma yapacağız kenarlardan. Hemen bu trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapıyorum.
Tığıma doladım. Şöyle 1 2 üçüncüye 2 trabzan yapıyorum. 1 2 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2. Kameranın açısını düzeltmek istiyorum, çok yukarıda. Evet, tığıma doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine hiç zincir çekmeden 2 tane trabzan yapıyorum. Yuva yapıyoruz. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2. Tığıma doladım. Bu zincir yuvasına 2 trabzan, 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2. Tığıma doladım. Şöyle bakın, burada şu tarafa bakıyorum. Bir ikinciye batmışım. Buradan bakarsam bir ikinciye 2 trabzan yapacağım. Şöyle göstereyim. 1 2 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 1 2. Tığıma doladım. 1 2 üçüncüye 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 1 2. Tığıma doladım. Bakın 1 2 3. yani son zincirin tepesine 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. 4 zincir çekiyorum. 2 3 4. Evet, 3. sıramızı bu şekilde tamamladık. Şöyle göstereyim. Şimdi çeviriyorum. Çevirdim. Tığıma doladım. Hemen bu ilk trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Buraya da yuva yapacağım. 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2. Evet, görüntüsü bu şekilde olacak. 1 2 3 4. sırada. Tığıma doladım. Sıradaki bakın 2 zincir çektiğim yuvaya giriyorum. 2 trabzan yapıyorum. 1 2 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum.
Tığıma doladım. Ortada 3 zincir çekmiştik. Buraya 2 trabzan, 1 2 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 1 2 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. Burası orta olduğu için. Şöyle göstereyim bakın. Tam ortada zincir yuvalarını sayalım. 1 2 3. Trabzanlarımız, ikili trabzanlarımız da 4 tane oldu. 1 2 3 4. Tığıma doladım. Hiç zincir çekmeden sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. 2 trabzan. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. Son zincirin tepesine bakın. Karıştırırsanız geriye bakın. Burada ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Diğer kenara 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Sırayı tamamladık. Dördüncü sıramızı. Beşinci sıra 1 2 3 4 zincir çekiyorum, çevirdim. Yine ilk trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. 1 2 zincirle birlikte 3 oldu gördüğünüz gibi. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Buradaki zincir yuvasına fıstık yapacağım. Tığımı 6 defa saracağım. 1 girdim, ilmeği aldım, doladım. 2 girdim, ilmeği aldım, doladım. 3 4 5 6 defa sarıyorum. Tığıma doladım. Böyle 2 defa da çekiyorum. Bu şekilde. 4 zincir. Burada kenar olduğu için 3 zincir çektik. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına yine fıstık yapıyorum. Tığımı 6 defa sardım, fıstık yapıyorum. 3 4 5 6 ve 2 defa da kapatıyorum fıstığımı. 4 zincir. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum.
Ve kapatıyorum. 4 zincir. Tığıma doladım. Sıradaki bakın zincir yuvasına fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum. 4 zincir. Ortadaki yuvaya geldim. Bakın ortaya 2 tane yapacağım. Birinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. 4 zincir. Aynı yuvaya, tam ortadaki yuvaya bakın. Bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapatıyorum. 4 zincir. Buradaki sıradaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Sadece ortaya 2 tane yaptık. Kapatıyorum. 4 zincir. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. 4 zincir. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. 4 zincir. Evet, sıradakine fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum. Bu tarafta 3 zincir çekmiştik trabzandan sonra. Burada da 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Son bakın zincirin tepesine 3 tane trabzan. 1 2 3 1 2 3 4 zincir. Evet, bir desenimizi bitirdik. Bir desenimizi bitirdik. Bir desen 4 sıradan oluşuyor ama bundan sonra yaptığımız gibi olacak arkadaşlar. Desenlerimiz 4 sıramız. Çevirdim. Desenin birinci sırasındayız diyelim arkadaşlar. Hemen ilk trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte 3 oldu gördüğünüz gibi. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan, sıradakine trabzan. Burada birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacaksınız. Buradaki sayılar artıyor ama siz yuvalara aynı şekilde ilk yuvaya 3 trabzan, sonra sıradaki yuvalara 4 trabzan yapıyorum. 2 3 4, sıradakine 4, Sıradakine 4. Sıradaki zincir yuvasına 4. Şimdi tığıma doladım. Tam ortaya geldim bakın. Tam ortada iki fıstık yapmıştık. Bu zincir yuvasına 2 trabzan, 1, 2 tam ortaya. 2 zincir. Aynı yuvaya 2 trabzan. 1, 2. Şöyle tam ortadaki iki fıstık arasına arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Sonra sıradaki yuvaya 4 trabzan. 1, 2, 3, 4. Evet, her yuvaya 4 trabzan yaparak şöyle şuraya kadar gelelim, buraya beraber batacağız. Evet, son iki fıstık arasına 4 trabzanımı yaptıktan sonra fıstık ve trabzan arasına 3 trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Diğer sıralarında, diğer desenlerinde, birinci sıralarında hep aynı şekilde. Buraya 3, buraya 3 batılacak. Ortadakine de 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan, sıradakine trabzan. Son zincirime 1, 3 trabzan batıyorum. 2 ve 3. 4 zincir çevirdim. Tığıma doladım. Hemen ilk trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığıma doladım. Şöyle artık alt kısımlara bakarak anlayabilirsiniz. Bakın bu sıradayız. Trabzan sırası burasıydı. Şimdi bu yuva sırasındayız ama burada da şöyle tığıma doladım. İlkini 1, 2, 3.'ye batacağız. 3. trabzanın tepesine ilk yuvamızı. 1, 2 trabzan yaptım. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 1, 2. Dediğim gibi ilkini üçüncüye batıyoruz. Tığıma doladım. Diğerlerini 1, 2, 3, 4.'ye batıyoruz. 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. 1, 2, 3, 4.ye 2 trabzan.
İkinci sırada da bu şekilde yapacaksınız. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. 1 2 3 dördüncüye 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. 1 2 3 dördüncüye 2 trabzan. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. 1 2 3 dördüncüye 2 trabzan. 2 zincir, 2 trabzan. Tığıma doladım. Buradaki zincir yuvasına giriyorum. Bakın tam ortaya. 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Tığıma doladım. Bakın şöyle mantıken şöyle bakın burada bir öncekine 1 2 üçüncüye batmışız. Burada da 1 2 üçüncüye yuva yapacağız. 1 2 üçüncüye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Artık dördüncüye batıyoruz. 1 2 3 dördüncü trabzana 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Evet, yine dördüncüye 1 2 3 4 bu şekilde. Şöyle şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Sonrasını göstereceğim. Bu şekilde ilerliyor. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle tığıma doladım. 1 2 üçüncüye, yani son zincirin tepesine 3 trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. 1 2 3 4 zincir çektim. Şöyle göstereyim. İkinci sıramızda bu şekilde yaptık. Şöyle yuvaları sayarsak arkadaşlar, yuvalarımızı sayarsak bakın 1 2 3 4 5 6, tam ortadaki 7 8 9 10 11 12 13 tane olmuş. 6 sağda, 6 solda, bir tane de ortada. Çevirdim. 3. sıradayız. 3. sırada şöyle geriye bakabilirsiniz. 3. sıra fıstığın alt kısmı. Şöyle şu sıra arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Buraya bir ilk trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. Yuva yapmış olduk. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bir altta ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Sıradaki zincir yuvasına tığıma doladım. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Sıradaki zincir yuvasına 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Evet, bu şekilde her yuvaya 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaparak şöyle ortaya kadar gelelim arkadaşlar. Bu ortayı göstereceğim. Evet, tam ortanın öncesindeyim arkadaşlar. Bakın şöyle bakarsam anlıyorum ki şöyle bakın. Ortada 2 fıstık yapmıştım. Ondan yukarıya doğru ilerliyorum. Öncesindeyim. Şöyle fıstıktan önceki sıra bakın 4 tane 3 tane yuva yapmışım. Burada da 3 yuva yapacağım fıstık yapmak için. Hemen 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Evet, bakın 3 tane zincir yuvam oldu. 1, 2, 3. Tığıma doladım. Yine yoluma devam ediyorum. 2 zincir yuvasına 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Sıradaki yuvaya geçiyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Evet, 3. sıramızda bu şekilde ilerliyor. Şöyle sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunu göstereceğim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Bakın tığıma doladım. En son zincirin tepesine 2 trabzan. Böyle karıştırırsanız direkt başa bakabilirsiniz. Bakın burada da yuvamız var. Buraya da yuva yapacağım. 2 zincir, 2 trabzan. Evet, 4 zincirle bir sıraya geçiyorum. 2, 3, 4 çevirdim. Tığıma doladım. Hemen ilk trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Evet, burada fıstık yuvasında, fıstık sırasında arkadaşlar ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Aynı şekilde sadece fıstık sayısı burada yuva sayısı fazla olduğu için artacak.
3 zincirden sonra sıradaki hemen bu zincir yuvasına fıstık yapıyorum. 6 defa sardım, fıstık yaptım, kapattım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığıma doladım, sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum. 4 zincir. Sıradaki zincir yuvasına fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum, 4 zincir. Evet, her yuvaya fıstık yapıyoruz. Arada 4 zincir. Şöyle ortaya kadar gelelim. Şuraya kadar gelelim. Evet, ortanın öncesindeyim. Şöyle son fıstığımı yaptım. 4 zincir çektim. Şöyle bakın. Buradaki ilk yuvaya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 4 zincir. Tam ortadakine 2 tane yapacağız. Birinciyi yaptım, kapattım. 4 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapatıyorum. 4 zincir. Sıradaki zincir yuvasına fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum. 4 zincir. Sıradaki zincir yuvasına fıstık yapıyorum. Kapatıyorum, 4 zincir. Evet, bu şekilde her yuvaya fıstık yapıyoruz. Aralarda 4 zincir. Şöyle şuraya kadar gelelim. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi son fıstığımı yaptıktan sonra 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bu son trabzanın tepesine 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. 4 zincir. Dördüncü sıramızda tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi ne yapacağız? Birinci sırada şöyle bu trabzan sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Orayı da kısaca göstereyim. Çevirelim. Desenlerimiz aynı şekilde ilerliyor. Sadece sayı artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayı giderek çoğalıyor. Aynı mantıkla ilerlersiniz. Ne yaptık? 4 zincir, ilk trabzanın tepesine şöyle artık geriye bakabilirsiniz bakın. İlk trabzanın tepesine 2 trabzan yapmışım. Zincirle birlikte 3.
Tığıma doladım. Sıradaki trabzan tepesine trabzan, sıradakine trabzan. Burada ilk yuvada 3 zincir çekmiştik. Oradan aklınızda kalsın. 3 trabzan yapıyorum ilk yuvaya. 2, 3. Diğer yuvalara 4 batıyorum. 4 fıstık. Ay pardon, 4 trabzan. 2, 3, 4. Her yuvaya 4 trabzan yaparak devam ediyoruz. Şöyle ortaya gelince buraya 4, buraya 4, ortada 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Burada olduğu gibi arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Artık bilirsiniz. Böyle hoş, güzel bir model. Bu hafif eflatuna çalıyor ipim. Son sırayı ne yaparsınız arkadaşlar? Sık iğne ve pipirik yapabilirsiniz. Evet, bu fıstık sırasından sonra ya da trabzan örüp bir sıra onun üzerine pipirik gidebilirsiniz. Kenarına püskül yapabilirsiniz, fıstık yapabilirsiniz. Bu kısma da sık iğne yaparsınız. Boyut olarak buradan itibaren arkadaşlar 1 metre olana kadar şöyle yan kısımları ölçersiniz. 1 metre olana kadar örersiniz. İri yapılı biriyseniz daha fazla örebilirsiniz. Böyle modelim böyle arkadaşlar. Böyle detaylı geriye bakarak devam edersiniz. Ama kolay, akılda kalır bir model. Düz tarafı burası. Şöyle size büyük parçada ördüm. Bu biraz daha böyle kirli gibi, kırık, böyle toprak rengine benziyor arkadaşlar. Ama kamerada da güzel durdu. Şöyle bunu da yaptım. Bakın aynı şekilde ilk yuvaya 3 battım. Sonra 4 4 4. Sonrasında bakın tam ortaya 2 trabzan, 3 zincir ya da 2 zincir, 2 trabzan. O şekilde. Buradakilere 4, diğer yuvalara 4 trabzan yaptım. Böyle devam ediyor. Batik yani ebrulu iplerle de deneyebilirsiniz. Muhteşem olur arkadaşlar. Böyle. Şöyle bakın bu da dediğim gibi eflatuna çalıyor. Ama aynı gibi duruyor <laughs> nedense renkleri. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Böyle ben sizin yorumlarınızı çok seviyorum arkadaşlar. Daha bir hevesleniyorum. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Abonelik ücretsiz. Yorum yapmak ücretsiz. Yani mutlaka bekliyorum. Ramazan zaten, Ramazan'dan dolayı çok böyle uzun videolar çekemiyorum. Bazı takipçilerim isyanda ama inşallah Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra böyle tamamen baştan sona anlattığım modeller gelecek. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.